Merhabalar, yapay zeka biliyorsunuz artık her yerde. Telefonlarımızda, saatlerimizde, evlerimizde. Peki ya mahkeme salonlarında?
Evet, bu ilginç bir soru.
Özellikle ABD, Çin gibi ülkelerde avukat robotlar konuşuluyor. Karar mekanizmalarına dahil olmaları gündemde.
Hı hı.
İşte tam bu noktada sizin de bize gönderdiğiniz bu makale çok önemli. Gizem Yılmaz'ın Marmara Avrupa Araştırmaları Dergisi'ndeki 2020 tarihli çalışması.
Kesinlikle. Makale de belirtiyor zaten. Yapay zeka veri analiziyle, sistemler arası bağlantılarla yargıyı hızlandırabilir. Büyük bir potansiyel var orada.
Ama
Ama evet, her zaman bir aması var. Güvenilirlik, riskler. Yani kararlar ne kadar adil olacak? Ya hatalar olursa? Sorumluluk kimde olacak? Bunlar çok ciddi sorular.
işte bu yüzden bugün bu makaleyi mercek altına alıyoruz sizin için. Konumuz, yapay zekanın yargıda kullanımına ilişkin Avrupa Birliği'nin çizdiği etik çerçeve.
Aynen öyle. AB bu güçlü teknolojinin adalet hizmetinde nasıl insan odaklı ve güvenilir kalabileceği sorusuna bir cevap arıyor aslında.
Amacımız da bu cevabı, yani AB'nin adımlarını, özellikle o Avrupa etik şartını ve güvenilir yapay zeka ilkelerini anlamak.
Ve tabii bu kuralların neden bu kadar önemli olduğunu, teknolojinin faydalarıyla riskleri arasındaki dengeyi nasıl kurmaya çalıştıklarını görmek.
Peki, başlayalım o zaman. Makale, yapay zekanın yargıda kullanımının temel gerekçelerini sıralıyor, değil mi? Verimlilik artışı.
Evet, daha hızlı karar süreçleri, potansiyel olarak daha az önyargı yani insanlardaki yorgunluk, açlık gibi faktörler belki elenebilir diyor.
Hı. Örnekler de var. ABD'deki Ross, Lex Machina ya da İngiltere'deki Do Not Pay gibi sistemler.
Bu potansiyeli gösteriyor, doğru. Ama madalyonun bir de diğer yüzü var, makalenin de vurguladığı gibi.
Nedir o?
Hakkaniyet meselesi. Yani bir davanın kendine özgü koşulları, o insani detaylar, yapay zeka bunu bir insan gibi kavramakta zorlanabilir.
Anlıyorum, yani sadece kuralları uygulamak yetmiyor.
Yetmiyor, evet. Daha da önemlisi, algoritmalar eğitildikleri verilerdeki mevcut önyargıları, mesela ırk, cinsiyet temelli önyargıları farkında olmadan devralıp güçlendirebiliyor.
Bu çok tehlikeli. Makalede örnek var mıydı buna?
Var olmaz mı? ABD'deki şartlı tahliye karar destek sistemlerinde siyahi Amerikalılara karşı oluşan önyargıdan bahsediyor. Çok somut ve acı bir örnek bu.
Yani sistem geçmişteki adaletsizlikleri tekrar üretebiliyor. Vahim, bir de şey vardı, UCL araştırması %79 doğruluk oranı.
Evet, %79. Kulağa yüksek gelebilir ama adalette %79 yeter mi? 100-100 bile tartışılırken.
İşte o Roma hukukundan gelen ilke akla geliyor. Summum jus, summa iniuria.
Aynen öyle. Katı hukuk büyük haksızlık yaratabilir.
İşte bu riskler yüzünden AB, sizin de kaynağınızda okuduğunuz gibi, Aralık 2018'de o Avrupa Etik Şartı'nı kabul etti.
Peki nedir bu şartın temel direkleri? 5 ilke sanırım.
Evet, 5 temel ilke var. Birincisi, temel haklara saygı. İnsan onuru, adil yargılanma hakkı falan hep merkezde olmalı.
Mantıklı. İkincisi?
Ayrımcılık yapmama. Yani o bahsettiğimiz ön yargılardan arındırılmış olması gerekiyor sistemlerin.
Üçüncüsü, kalite ve güvenlik. Sistemler sağlam olacak, veriler kaliteli olacak.
Dördüncüsü, şeffaflık, tarafsızlık ve adalet. Karar süreçleri anlaşılır, denetlenebilir olmalı.
Ve beşinci, belki de en kritiği, kullanıcı kontrolü. Yani son karar ve denetim hep insanda kalmalı. Teknoloji sadece bir yardımcı.
Bu beş ilke üzerine bir de Nisan 2019'da bir rehber yayınlanmış, değil mi? Güvenilir Yapay Zeka için Etik İlkeler Rehberi. Evet, AB Yapay Zeka Üst Düzey Uzman Grubu hazırladı onu. Aslında o beş ilkeyi daha da detaylandırıyor, yedi temel gereklilik sıralıyor.
Neler onlar kısaca?
Yine benzer temalar: İnsan unsuru ve denetimi, teknik sağlamlık, gizlilik, veri yönetimi, şeffaflık, çeşitlilik ve ayrımcılık yapmama, toplumsal fayda ve hesap verilebilirlik.
Vurgu hep aynı o zaman. İnsan kontrolü.
Hep aynı, evet. Teknoloji insanı güçlendirmeli, onun yerine geçmemeli. İnsan gözetimi şart. Amaç, insanla makine arasında bir tür işbirliğine dayalı zeka oluşturmak.
Bu insan kontrolü ilkesi iyi güzel de pratikte hep böyle kalır mı acaba? Yani sistem sürekli doğruyu gösteriyorsa insan bir süre sonra sadece onaylayan birine dönüşmez mi?
Bu çok yerinde bir soru. Makale doğrudan bu ikileme detaylı girmese de kullanıcı kontrolü ilkesini bu kadar vurgulaması tam da bu riske işaret ediyor.
Yani.
Yani güvenilir yapay zeka tanımı sadece teknik yeterliliği değil, aynı zamanda sürekli insan denetimini, hesap verilebilirliği de içeriyor. Sistemler human in the loop, yani insan devrede prensibiyle tasarlanmalı.
Anladım. İnsan sadece düğmeye basan kişi olmamalı yani.
Kesinlikle aktif bir denetleyici, gerektiğinde müdahale edebilen bir unsur olmalı ama tabii bu dengeyi korumak uygulamanın en zor kısmı olacak.
Özetlersek o zaman sizin de paylaştığınız bu değerli kaynak diyor ki yapay zekanın yargı alanında müthiş bir potansiyeli var ama
Ama adalet, tarafsızlık, ayrımcılık, hesap verilebilirlik gibi çok ciddi etik riskler de taşıyor. Mayınlı bir arazi gibi.
ve Avrupa Birliği bu mayınlı arazide Avrupa Etik Şartı ve güvenilir yapay zeka ilkeleriyle dikkatli adımlar atmaya çalışıyor. Ana hedef, teknoloji insan kontrolünde kalsın, temel haklara hizmet etsin.
Aynen öyle. Buradan sizin için çıkarılacak en önemli ders şu sanırım. Yargıda yapay zeka kullanılacaksa bu sistem güvenilir olmak zorunda. Nokta.
Güvenilir derken,
Yani yasalara uygun, etik ilkelere saygılı, teknik ve sosyal açıdan sağlam olmalı, insan yeteneklerini ikame etmemeli, onları desteklemeli, güçlendirmeli. Kontrol her zaman insanda kalmalı.
kaynak son olarak bizi düşündürücü bir soruyla bırakıyor aslında. Diyor ki, adaletin sağlanması veya verimliliğin artırılması adına yapay zekanın bireylerin özel hayatına ne kadar müdahale etmesine izin vermeliyiz?
Zor soru.
<laughs> Evet, toplumun üstün yararıyla bireysel mahremiyet arasındaki bu hassas denge. Sizce gelecekte bu dengeyi nasıl kuracağız? Üzerine hepimizin düşünmesi gereken bir soru bu.